Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox promo kodu göstereceğim. Videolarımı yapamadım. Kötü oldu. Yeni arkadaşlar var <laughs> diyor. Neyse. Hadi başlayalım. Evet. Home'a gelince de kolay şeyler de gelin. Neyse, home'a gelin. Ve karakterimizin üstündeki şuraya tıklayın. Ve buradaki home'u siliyoruz.
Gerçekten anne olacaksın.
Sonra buraya slash'dan sonra promo. Bak burada direkt web çıktı. Aç. Evet, burada şu an Create Roblox. Dur bir dakika, yanlış yazdım. Roblox. Kod already ama email kod yazıyorsun mesela, bir yaptım. Olmadı. Neyse, diğer kodumuz Sparkle Cola.
Bu Tanrı'nın bir lütfu olmalı.
Bu arada I yapmak için i'ye tıklıyoruz.
Gerçekten Tanrı'nın lütfu.
Cola. Sparkle Cola. Zaten yaptı diyor.
Çocuğunu taşıyorsun.
Bu en eski kodtu. Şimdi SMYT HS
Anne olacaksın. Yani sen
Headphones Pons 2020
inanmadın öyle mi? Yani ben anne mi oluyorum?
SMYT SMYT S Headphones 2020.
Biri tekrar kazandığın tatlım. Sen onun çocuğunun annesisin. Artık başın hep dik ve göklesin.
Zaten yaptık diyor. Bir tane daha kod var ama kaldı. Tor backpack.
Çünkü anne oluyorsun ya.
Backpack. Backpack 2020.
Ama büyük anne,
Toyru Backpack 2020. Yalnız arkadaşlar artık bitti. Bu arada bir tanesi daha var.
şimdiye kadar beni hiç kabul etmedin.
Growing Together Together on the Growing Together on the Growing Together. Evet, bu da bitti. Neyse, yeni kodlara gelelim. R Oswanks
Büyük sevgisi senin şansın. Bu yüzden Tanrı dualarına cevap verdi.
2020. Hadi bakalım. Bunu zaten yaptık. Kaldıracak kesin. Hatta bunu hiç geçten yapmayın.
Sana yakınlaştı.
Target Fox
Gerçekten anne olacak olman çok güzel.
Fox 2020.
Başta babam rüyası ortaya çıkacak.
Çıldırırsınız yok. Dur çıktı. Ya üf.
Evden atılacağız diye korkuyordum ya.
Target Fox 2020. Kod zaten yaptım bunu.
Belki sen daha idrak edemedin ama gerçekten anne olacaksın.
Başka ne vardı? Neyse arkadaşlar, bir de şey.
Nerede nerede nerede? Bunlar değil. Tümünü gör yapalım.
Gerçekten
Bu değil.
çocuğunu doğuracaksın.
Ha, ilk olarak şu Stay Safe'deki bu insanlarla konuşuyoruz. Unbelievable diyorsunuz. Dolan Beat the Scammers ismi. Zaten Unlucky Gaming'den görürsünüz.
Araştırmasını şu an yemiyorum.
Ve fotoğrafı limon ve saçma bir tip var <laughs> limon. Neyse. Evet, Roblox Creator Challenge. Nasıl? Ha, Beat the Scammers'ta omzuna dur. Ha, şuydu. Şuydu. Buydu. Neyse. Click the incorrect veya ile tıklıyoruz. Birincisini yaptık. Bunları rastgele tıklıyorsunuz. Dur. The Wings değil, pardon. Bu. Biliyorum. Alpha bu da doğru. Bunu da az yapıyorum.
Evet, yani muhabbeti şey.
Ha. Bakın omzumuzdaki şey veriyor. Sonra buradan şuradaki 2 yapıyorsunuz.
Benim
3'ü, 4'ü, 5'i hepsini yaptım.
film
Herhalde bir de ya şu ekranda bir sıkıntı.
Ya şimdi gelir.
Ha. Diğer Roblox Creator Challenge var. Evet. Onu da giriyoruz. O da herhalde bir eşya veriyordu ya. Ve rastgele sorularına saçma sapan cevap veriyorduk.
Hava çok
Bir amaç olmadı. Neyse. Buradan challenge 1 yaptım zaten. A, A, True, False.
İşte kalkıp durma bana.
Evet, herhalde eşya. Sonra buradan challenge 2, challenge 3, challenge 4, challenge 5, challenge 6 falan filan gidiyorsunuz. Hemen şuradan da çıkalım. Bir tane daha vardı.
Ne oldu kasap?
Of of.
Başka ne vardı ya?
Suratın böyle asık.
Bir şey yok efendim.
Neyse herhalde bitti. Ha vardı. Bir tane daha var.
Ben bir şeyler saklıyorsun değil mi?
Saniyemiz yetti. 5 dakika olmuş daha.
Büyük baba, birinin adalete ihtiyacı olduğu zaman sana gelir.
Ben
Ama bugün senin evinde birisine adaletsizce davranıyor.
bulamıyorum. Aa!
Evimizde
Dur bir dakika.
adaletsizlik mi dedin?
Çok affedersin, başka yok.
Sen neden söz ediyorsun?
Dur şuradan yazalım.
Evet büyük baba.
Roblox Creator Challenge.
Büyük baba mı?
Roblox
Babamla yaptı mı?
Creator Challenge. Roblox Creator. Dur yanlış çalalım.
Challenge. Tabii ki de oyunlarda yapıyoruz ve dur, çıkması lazım.
Kasap,
Çıkması lazım. Ha şu.
bana olayı anlatmadan nereye gidiyorsun?
Bu böyle bir fotoğrafla kitap var. Ben eskiden yapmıştım. İnşallah Forever alsaydım. Veya bu emote kalırsaydı çok kötü olacaktı. Yalnız bunlar 2018 falan filan da hala bitmemiş.
Yoksa gelinin yanında konuşmaktan mı korktun?
Belki bitecek. Bunları da alıyorsunuz, sonra eşyaları alıyorsunuz. Neyse çık hemen. Hemen avatara geliyoruz yanda. Bize telefondaysanız yanlarda, aşılarda bir yerlerde olabilir.
Büyük baba, konuşacak cesaretim yok.
Ha.
Ama konuşmasam da
İlk olarak en son gösterdiğimiz oyun şeyi bunu veriyor.
rahat.
Ha, bir de başka bir Creator Challenge bunu veriyor. Bir de bu falan filan. Şey yeniden bu uzay şeylere bir de Target Force bunu veriyor.
Bazen de göndermiyor.
Şey ha Tweet 2 Mil var.
Ama sen büyük baba şikayet
Şu gözlükler falan filan neyse. Dur promo kod yazalım yeniden, pardon. Unutmuşum.
Bundan hoşnut olmadığını gayet iyi biliyorum.
Bir uşağın hoşnut olup olmaması veya mutluluğu ne fark eder?
Hemen buradan promo kod.
Kasap,
Heh. Tweet 2 Mil var bir de.
sana hiçbir zaman bir uşak gibi davrandığım
Tweet 2 Mil. Bunu da aldık neyse. Hadi arkadaşlar bay bay. Hepinizi öpüyorum. Ve hepinize görüşürüz. Bay bay.